Kaç peçete bu kola paketini taşıyabilir? Burada altı tane bir litrelik kola var. Bunu hayatta taşıyamazsınız abi. En az bir milyon tane peçete gerekir diyorum ben. Bakalım kaç tane gerekecek şimdi göreceğiz. on altı tane peçete taşıyamadı. Bunlar taşıyamaz abi. En az yüzün üstüne çıkacağız. O kesin arkadaşlar. altmış dört de taşıyamadı. <clears throat> yüz yirmi altı bu da taşıyamıyor. iki yüz elli altı da. Arkadaşlar çok zor. Bu gerçekten bayağı ağırdır arkadaşlar. Çünkü bin yirmi dört peçeteye geçtik. Hayır abi, ikiye katlanıyoruz. iki bin kırk sekiz. Şimdi ne olacak? dört bin doksan altı. Bu da taşısın artık ya. Evet taşıdı dört bin doksan altı peçete. Mouse. Mouse'u bir tane taşıyabilecek mi? Evet, mouse'u bir tane taşıyabildi arkadaşlar. Şimdi ise böyle bir şey var. Bunun ne olduğunu tam anlayamadım. Yorumlara yazın. Aynayı bakalım kaç tane taşıyabilecek. Aynayı bir tane taşıyamadı. iki. dörte geçiyoruz. sekiz tane taşır diyor. Yok abi, sekiz tane taşıyamaz da. Şimdiki taşıyacak. on altı tane taşır. Evet. Hadi taşıdı mı? Bence de, bence taşıdı abi. Okey bence. Hayır battı ya. Şimdi daha ikiye katladık, otuz iki. Bu kesin taşıyacak zaten. O ne lan, futbolcu mu var orada? Futbolcuyu mu taşıyacağız? Ha yok, Neymar'ın kumbarası galiba arkadaşlar. Aynen. Bunu bir tane taşıdı. Oyuncak fırın bir tane taşıdı.